Hacettepe Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümünün YouTube kanalına hoş geldiniz. Dünya Tuzu Azaltma Farkındalık Haftası kapsamında bölümümüz öğretim elemanı Doktor Damla Dedebayraktar'ın yanındayız. Merhaba hocam, hoş geldiniz. Dünya Tuzu Azaltma Farkındalık Haftası'ndayız. Bize konunun öneminden kısaca bahsedebilir misiniz?
Günümüzde fazla tuz tüketiminin kardiyovasküler hastalıklar, hipertansiyon, inme ve bazı kanser türleri gibi hastalıklarla ilişkili olduğu artık bilimsel olarak çok net bir şekilde biliniyor. Dünya Tuzu Azaltma Farkındalık Haftası World Action on Salt and Health organizasyonu tarafından her yılın Mart ayında düzenlenen bir farkındalık etkinliği aslında. Ve bu farkındalık etkinliğinin amacı toplumu fazla tuzun sağlığa olan zararları konusunda bilinçlendirmek ve bireylerin tuz tüketimini azaltmasını teşvik etmektir.
Peki hocam, tuzun beslenmemizdeki yeri nedir?
Aslına bakarsanız tuz tarihte o kadar değerliydi ki para yerine kullanılıyordu. Antik dönemde Roma'da askerlerin maaşlarının bir kısmı tuzla ödeniyordu. Ve hatta günümüzde maaş anlamına gelen salary kelimesi Latince'de tuz parası anlamına gelen salarium kelimesinden gelmekte. Dolayısıyla aslında baktığımızda tuzun ne kadar önemli olduğunu bizler için de buradan da anlayabiliriz. Tuz, sodyum ve klorürden oluşan bir bileşiktir. Özellikle diyetimizdeki sodyumun çok önemli bir kısmını biz tuzdan karşılıyoruz. Sodyum vücudumuzdaki fonksiyonları bakımından çok hayati bir mineral aslında. Çünkü hem sinir iletimi, hem kas fonksiyonunun sürdürülmesi, kan basıncının ayarlanması, sıvı elektrolit dengesinin düzenlenmesi gibi çok önemli fonksiyonları var. Bunun yanı sıra tuzun antiseptik özelliği de var. Dolayısıyla aslında besinlerin içerisindeki nem miktarını azaltarak besinlerin bozulmasına neden olabilecek mikroorganizmaların üremesine engel oluyor. Dolayısıyla gıdaların muhafazasında da uzun dönem saklanabilmesinde de koruyucu olarak tuz tüketimi, tuz kullanılması söz konusu.
Peki hocam, günlük ne kadar tuz tüketmeliyiz?
Aslında sodyumun vücudumuz için önemini düşündüğümüzde tuz hayatımızdan tamamen çıkarmamız gereken değil, kontrollü olarak tüketmemiz gereken bir madde. Dünya Sağlık Örgütü sağlıklı bir yetişkinin günlük tüketmesi gereken tuz miktarının en fazla 5 gram olmasını öneriyor. Bu miktarda bir silme tatlı kaşığına denk geliyor veya bir tepeleme çay kaşığı olarak da ifade edebiliriz.
Peki hocam, toplum olarak biz bu sınırı aşıyor muyuz?
Maalesef ülkemizde tuz tüketimi kişisel olarak baktığımızda Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği 5 gram miktarının çok üzerinde. Saltürk çalışması 2008 yılında yapılan ki bu çalışmada bireylerin tuz alımları 24 saatlik idrarlarındaki sodyum atımları değerlendirilerek saptanmıştır. Bu çalışmanın sonucuna göre Türkiye'de bir yetişkinin tuz tüketimi 15 gram olarak saptanmıştır. 2017 yılında yapılan Türkiye Beslenme ve Sağlık Araştırması'nın sonuçları da günlük olarak tuz tüketimimizin kişi başına 10,2 gram olduğuna işaret etmektedir. Dolayısıyla söylediğimiz gibi Dünya Sağlık Örgütü'nün 5 gramlık önerisinin oldukça halen üzerindeyiz.
Ülkemizde tuz tüketimini azaltmak için yapılan çalışmalar var mı?
Evet, ülkemizde 2011 yılından itibaren Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye Aşırı Tuz Tüketiminin Azaltılması Eylem Planı yürürlüktedir. Ve bu program dahilinde birçok önemli adım atılmıştır. Örneğin beslenmemizdeki tuzun önemli kaynakları olan ve yüksek tuz içeriğine sahip olan ekmek, peynir, zeytin, salça, kırmızı biber gibi besinlerdeki tuz miktarı kademeli olarak azaltılmıştır. Bunun yanı sıra okullar, kamu kuruluşları gibi toplu beslenme hizmetleri verilen yerlerde ki yemekhanelerde tuzluklar masalardan kaldırılmıştır. Yine okul kantinlerinde satışa çıkacak olan ürünlerle ilgili tuz içeriklerine dair bazı düzenlemeler getirilmiştir. Bunun gibi birçok adım atılmıştır.
Tuz türleri arasında fark var mı? Hangi tuzu tercih etmeliyiz hocam?
Evet, tuz türleri arasında fark var. Özellikle tiroid sağlığının korunması açısından bizler iyotlu tuz kullanılmasını öneriyoruz. İyot vücudumuzda üretilmeyen ve dışarıdan almamız gereken bir mineral ve son derece önemli fonksiyonlara sahip. Yetersizliğinde sadece hipotiroidi ya da guatr gibi durumlar değil, aynı zamanda çocuklarda zeka geriliği, bilişsel fonksiyon bozuklukları gibi olumsuz durumlara neden olabiliyor. Ülkemizde de 1998 yılından beri sofra tuzları yasal olarak zorunlu bir şekilde iyotla zenginleştiriliyor. Bu nedenle de biz iyotlu tuzu mutlaka kullanmayı öneriyoruz. Piyasada bazı diğer tuz çeşitleri de mevcut, farklı isimlerle. Bunların çoğunun iyot içermediğini biliyoruz ve hiçbirinin bilimsel olarak kanıtlanmış sağlık üzerine olumlu artı yönleri yok.
Tuz tüketimini azaltmak isteyen bireyler için pratik önerileriniz nelerdir?
Tuz tüketimini azaltmak aslında günlük yaşamda yapılabilecek ufak değişikliklerle mümkün. Dediğim gibi günlük olarak 5 gram miktarını geçmememiz gerekiyor. Yalnız unutmamamız gereken çok önemli bir nokta var.
O da bu 5 gram yalnızca gıda hazırlama süresinde evlerimizde yemek yaparken tencereye eklediğimiz miktar değil, aynı zamanda dışarıdan hazır olarak tükettiğimiz besinlerle aldığımız görünmeyen tuzu da içeriyor. Dolayısıyla ilk yapmamız gereken şey eklediğimiz tuz miktarını azaltmak. Biliyoruz ki biz bir süre tuzsuz beslenmeyi denediğimizde aslında buna alışıyoruz ve bir süre sonra gerçekten de zorlanmıyoruz ve bize artık yiyecekler tuzsuz gelmiyor. Eğer böyle bir alışkanlığımız varsa yemeklerin tadına bakmadan önce tuz ekleme alışkanlığımızdan vazgeçmeliyiz. Yine tabii çok yüksek oranda tuz içeren bazı besinleri, hazır soslar gibi, bunlar soya sosu olabilir, bazı salata sosları olabilir, atıştırmalık ürünler, örneğin cips gibi, patlamış mısır gibi, yine tuzlanmış kuru yemişler ve her türlü çekirdek, turşu, salamura gibi, işte siyah zeytin gibi, salamura yaprak gibi yiyecekleri, konserve balıklar, özellikle tütsülenmiş, tuzlanmış balık çeşitlerini. Bunun dışında tabii mineralli bazı doğal mineral suları veya doğal olmayan aromalı, aromasız olabilir. Bunların da yüksek miktarda sodyum içerdiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu besinlerin tüketimlerinin çok kontrollü olarak yapılması çok önemli. Tüketim sırasında mümkünse tuz atmayalım, soframızda tuzu kaldıralım. Çünkü yemek hazırlamasında en son aşamada zaten tuzu eklemeyi öneriyoruz. Bu bizim için yeterli olsun. Yine eğer geleneksel olarak evlerimizde hazırladığımız salça gibi, turşu gibi, tarhana gibi yiyecekler varsa bunları da mümkün olduğunca daha az tuzlu hazırlamaya dikkat edelim. Ve tüketirken de miktarlarını kontrollü olarak tüketmeye dikkat edelim. Eğer ki bir salamura ürün kullanacaksak bunları mutlaka bir suda bekletme gibi bir ön işleme tabi tutarsak yine tuz içeriklerini azaltmış oluruz. Etiket okuma alışkanlıklarımız çok önemli. Eğer üzerinde tuzu azaltılmış ya da tuzsuz gibi ibareler varsa daha çok bu ürünleri almayı tercih edelim. Yine yemeklerimizi yaparken alternatif lezzetlerden, baharatlar gibi, sirke gibi, limon gibi alternatif lezzetlerden faydalanmamız da tuzu azaltmamızda bize yardımcı olacak olan bir strateji. Bir de çok önemli üzerinde durduğumuz bir konu var. O da evde yemek hazırlamak. Olabildiğince yemeklerimizi evde hazırlayalım. Çünkü bu hem aynı zamanda tuz miktarını ayarlamamıza yardımcı olacağı gibi aynı zamanda iyot alımımızı da destekleyecek bir durum. Çünkü biz biliyoruz ki bizim kullandığımız evlerimizde sofra tuzları iyotla yasal olarak zorunlu bir şekilde zenginleştiriliyor. Buna karşın gıda sanayinde kullanılan, dışarıda tükettiğimiz yiyeceklerde kullanılan tuzda böyle bir zorunluluk yok. Dolayısıyla dışarıdan yediğimiz yemeklerde aslında yeterince iyot alamıyoruz. Bu yüzden de evde yemek hazırlama uygulaması son derece önemli vurguladığımız bir nokta.
Peki hocam, son olarak izleyicilere bir mesajınız var mı?
Eğer tuzsuz beslenmemizi gerektiren özel bir sağlık durumumuz yoksa tuzu tamamen hayatımızdan çıkartmamız gerekmiyor. Ancak tuzu kontrollü bir şekilde tüketmek ve iyotlu tuz tercih etmek sağlıklı bir gelecek için atmamız gereken önemli bir adım.
Hocamıza değerli katkıları için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.